Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. İhlas Holding e, sağlık sektöründe gizlilik sözleşmesi imzaladı. Şimdi haberin içeriğine baktığımız zaman otuz yıldır içinde bulunduğumuz sağlık sektöründe faaliyetlerimizi daha da arttırabilmek adına İstanbul'da bulunan yetmiş beş bin metrekare kapalı alan içinde dört yüz yatak ve on sekiz ameliyathane ile hizmet veren özel İstanbul Medisana Hospital yani Eren Sağlık Hizmetleri Ticaret ve Sanayi A Ş ile ortaklık dahil muhtelif e, konularda işbirliği yapmak adına görüşmeler başlatılmış ve gizlilik anlaşması yapılmıştır şeklinde açıklamalar var. Tabii e, bu e, e, görüşmeler e, ne yönde sonuçlanır? E, hep birlikte ilerleyen günlerde tabii ki İhlas Holding'in yap- yapacağı açıklamalarda daha detaylı olarak e, öğrenebileceğiz ama şu an için dört yatak ve on sekiz ameliyathane ile hizmet veren özel İstanbul Medisana Hospital ile ortaklık dahil muhtelif görüşmeler başlatılmış. Hayırlı olsun diyelim. E, ilerleyen günlerde dediğim gibi daha detaylı olarak da e, bilgi verirler. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.